Kardeşim Erdem hoş geldin. Arzu ederseniz gelebilirsiniz.
Kırmızı yeşil, kırmızı yeşil.
Arzu ederseniz ama ya nasıl keyfiniz istiyorsa.
Nasıl keyfiniz istiyorsa.
Ha?
Hiç biz teklif ediyoruz ama ısrar etmiyoruz.
İstirahate bakın.
Size bırakıyoruz.
Evet.
Kırmızı yeşiliz.
Evet. Ben bugün bunu özellikle giydim Erdem'im.
Neden? Sebep?
Hani birkaç günden beri kardeşler birbirine hareket yapıyorlar ya Taksim meydanlarında.
Ben de katıldım ona.
Katıldınız.
Benim
Ben de hani biz Türkiye'de yaşayan bir milletiz diye böyle bayrak misali giyindim.
iyi yaptınız. Ben de benim hatta arabanın kornasıyla takıldı kaldı.
Evet.
Ben de o derece katılıyorum.
Değil mi yani? Evet.
Değerli seyirciler, yaklaşık değil mi? Bayağı bir zamandır ara vermiştik. En son 2 gün önce tekrar %100 bitki yağı kremi mukaddesin tanıtımına başladık. Ve uzun bir aradan sonra diyelim.
Ama neden?
Hakikaten uzun bir ara.
Mal yoktu.
Ha, söyleyeceğim. Uzun bir aradan sonra, bakın uzun bir aradan sonra ikinci kez buluşturduk bugün mukaddesi sevgili seyircilerimizi hem buluşturduk hem buluşturacağız.
Yani.
Buluşturmaya da devam edeceğiz. Sebebine gelelim. Değerli seyirciler, ben hep size şunu söylemiştim. Uzun aylar boyunca. Derman Ali Baba sırtında küfesiyle, yanında ailesi, çalışanları, tıbbi ve aromatik bilgiler mezunu torunu hep beraber doğaya açılıyorlar. Oradan şifalı bitkileri topluyorlar diye hep bahsettik durduk. Artık dilimize pelesenk oldu. Bilenler biliyor ama şu anda ekranını ilk kez açanlar, belki bizleri ilk kez seyreden seyircilerimiz vardır diye bunun altını çizerek söylemek istiyorum. Ve belli bir stok adedinde, bazı programlarda 100 tane, bazılarında 80 tane, bazılarında 200 tane öyle kışı geçirmeye çalıştık. Şimdi o stoklar eridi bitti kış ayı boyunca. Havalar ısındı. Derman Ali Baba da dedi ki, taze dedi, yeni şifalı bitkiler toplayacağım dedi. Dedi ki, çok talep vardı.
Ama ne talep var daha bu arada yani.
Dedi ki bana dedi bir müddet dedi izin verin dedi.
Ne talep var yani.
Seyircilerden dedi özür dileyin dedi. Bir müddet izin verin dedi. Gerisini yepyeni. Çünkü değerli seyirciler bakın. Şu %100 bitki yağı kremi mukaddesin hazırlanması bile 4 ay 5 ayı alıyor değerli seyirciler. Öyle hemen 3 günde 5 günde hazırlanmıyor. Toplanması, hazırlanması, şuraya gelmesi 4-5 aylık bir süreç. Havaların ısınmaya başlamasıyla zaten o hızlandırmıştı kendini ama stoklar bitince yenisini yapmak için, bize yeni bir stok göndermek için şöyle geri çekildi. Sizlerden 3 hafta mı, öyle 3 hafta bir ay gibi bir süre ayrı kaldık ve nihayet işte o ayrılıklar, hani ne demişler?
Bir ay, bir ay güzel.
İnsanlar beklerse, sabrederse her şeye kavuşurlar. Tekrar o güzelliklere geri kavuşurlar ama önemli olan sabretmeyi bilmektir. Biz de ne yaptık? Sizler ekran başında sabrettiniz. Bizler de sabrettik ve %100 bitki yağı kremi mukaddese sabrın sonu selamettir dedik ve kavuştuk. Şimdi tekrar anlatmanın kıvancı içerisindeyiz bu %100 bitki yağı kremi mukaddesi. Şimdi hani hep diyorum ya, ekranlarını ilk kez açanlar, bizleri ilk kez seyreden seyircilerimiz olabilir. %100 bitki yağı kremi mukaddes değerli seyirciler, en başta bel fıtığına, sonrasında boyun fıtığı, eklem yeri problemi, kireçlenme, romatizma, Sırt ağrısı, diz ağrısı, topuk ağrısı, topuk dikeni ağrısı, bel ağrısı, bilek ağrısı, aklınıza gelebilecek migren ağrısı, sinüzit ağrısı, bizim unuttuğumuz başka çeşit ağrılar da var.
Baş ağrısı. Evet.
Tabii öncelikle her zaman söylüyorum, bu tip ağrılarla savaşan seyircilerimiz varsa Allah öncelikle acil şifalar versin. Ancak maalesef hayatın bir gerçeği. Hepimiz zaman zaman bu sıkıntılarla mücadele etmek zorunda kalıyoruz. İşte az önce o ismini saymış olduğumuz ağrılar ve rahatsızlıklarla savaşan, mücadele eden, boğuşan diyelim artık çünkü illallah demişlerdir. Ülkemizin de baş belası rahatsızlığı en başta da bel fıtığı. İşte bu sıkıntılardan kurtulmak, o ağrı tabir ettiğimiz rahatsızlıklardan artık %100 bitki yağı kremi mukaddesi kullandıktan sonra erince kavuşmak, yani huzura kavuşmak ve rahat bir hayatı, daha böyle ağrılardan arınmış bir hayatı yaşamak istiyorsanız işte size bu yaşantıyı sağlayacak %100 bitki yağı kremi mukaddesi deneyin diyoruz efendim. Nasıl deneyeceksiniz? 0216 490 çift 090 0216 490 çift 090'ı arayacaksınız. Kargo, kurye, KDV, ÖTV'si her şey dahil inatla ve inatla. Halen daha inatla, herkese inatla. Çünkü neye? Vizyon Türk'ün prestij ürünü olduğunu söylüyoruz ve yüzlerce binlerce gönderdiğimiz ve sıfır şikayet aldığımız, alan kullanan herkesin o çok hoşumuza giden, Derman Ali Baba'nın da benim için onu duymak paradan çok çok kat kat daha önemli dediği Allah sizden razı olsunu duymak için, bu hayır duasını almak için canla başla mücadele ettiği gibi bizler de mücadele ediyoruz ve yüzlerce binlerce kişiden de bu güzel övgüleri, duyguları duyduk. Ve duymaya da devam edeceğimiz %100 bitki yağı kremi mukaddese az önce de söylediğim gibi 0216 490 çift 090 arayacaksınız. Yüzlerce binlerce verdik ve %0 şikayet aldık. Şimdi sizler de o yüzlerce binlerce kişi gibi değerli seyirciler, bel fıtığından, boyun fıtığından, eklem yeri problemi, kireçlenme, romatizma, siyatik romatizma, bel ağrısı, bacak ağrısı, sırt ağrısı, migren ağrısı, baş ağrısı, sinüzit ağrısı, aklımıza gelmeyen başka ağrılar da olabilir. Bunlardan biri, bu rahatsızlıklardan biri maalesef sizde varsa artık kurtulmak için beklemeyin diyoruz. 0216 490 çift 0 hemen arayın.
Tüm ağrıları son. Tüm ağrıları son.
Şimdi değerli seyirciler, Derman Ali Baba daha önce de söyledim. Türkiye'de ilk kez Tıbbi ve Aromatik Bilgiler Üniversitesi'nin, bakın bu tıp üniversitesinin açılmasında öncülük etmiştir. Hatta şöyle diyelim, hani bu üniversitelerde fakülteler oluyor. Tıp fakülteleri özellikle işte bölümlere ayrılıyor. Tıbbi ve Aromatik Bilgiler Fakültesi'nin açılmasına öncülük etmiştir ve Türkiye'de de ilk kez Afyon'da açılmıştır. Sonra devamı gelmiştir. İşte kendini, hayatını bu derece şifalı bitkilere adayan bir kaşif aktarımızdır ki değerli seyirciler, önümüzdeki yıl, bakın önümüzdeki yıl üniversitelerde Şifalı bitkiler tıp fakültelerinde ders olarak okutulacak. Bakın, şifalı bitkiler önümüzdeki yıl tıp fakültelerinde ders olarak okutulacak. Fitoterapi artık hayatımızın bir gerçeği. Çünkü şifalı bitkilerden hazırlanan ürünler gerçekten birçok rahatsızlığa iyi geliyor. Bunlar artık yadsınamayacak bir gerçek. Derman Ali Baba'yı biz devamlı anlatıyoruz. Şimdi Derman Ali Baba, orada halk onu çok yakından tanıyor. Birçok da dünyanın dört bir tarafından hastaları var. Onu ziyarete gelenler var. Onun ürünleriyle şifayı bulmuş insanlar var. Dilerseniz bakın, hastalarından biriyle yapılan röportajın VTR'si var elimizde. Onu bir seyredelim. Dönüşte yine burada olacağız. Bizden ayrılmayın.
Hay maşallah. Hay maşallah. Oğlum benim oğlum Hasan. Ha, beraber çalışıyoruz onunla.
Ondan sonra o dedi ki 5 gün daha kullan sen dedi.
He.
Ben babama da söyledim, ulaşamadım işte. Dünden çok meşguldü telefonu.
Kardeşim.
Ulaşamadım bir türlü.
Evet kardeşim.
Şimdi bir arayayım diyor, Derman Ali babama durumu anlatayım dedim sevincimden.
Ya ne güzel değil mi bak. Ben sana bir şey söyleyeyim.
Derman Ali Baba sen de mübarek bir insansın.
Yapma.
Sen de mübarek ne bildim bu insanlara bu iyi gelecek değil. Allah dünyalardan söndürsün ya.
Ben anneannem gösterdi bana onları, anneannem. Ondan sonra kitaba göre de yaptım onları ben. Sizin gibi mübarek insanlar da kullandı. Yani mübarek derken Allah'a inanan, toprağa inanan, şifayı Allah'tan bekleyen. Ben bunu veriyorum. Allah iyi ediyor. Bende bir şey yok. Gene bir şey yok yani.
Sen de bir şey var, o ne biçim krem yapmışsın, o ne ortadan yapmışsın. Dolaptan çıkınca su halinde geliyor, dolaba girince krem merhem haline geliyor.
<laughs> Ne güzel.
Benim adım Aysel, benim adım Aysel. Ben razıyım, Allah da kurban oldum. Sizler gibi insanlara daha çok kuvvet versin. Sağlık, afiyet versin ya Rabbi.
Bu arada Derman Ali Baba da götürüyor yani.
Evet.
Ha.
Evet, simidini yiyor.
<laughs> Vallahi.
Ama o doğallık, samimiyet halkın içinden, halkın içinden çıkmış bir insan olduğunun bu bir göstergesi.
Öyle bir adam, öyle bir adam yani. Öyle bir adam. Yeni veteriner değil mi bu? Çok güzel.
Evet, bu yeni. Değerli seyirciler, bu seyretmiş olduğunuz VTR'de görmüş olduğunuz işte telefonla yaptığı, hastasıyla yapmış olduğu telefon konuşması gibi yüzlerce, binlerce konuşmayı yapmış bir insan. Nasıl biz yüzlerce, binlerce %100 bitki yağı kremi mukaddesten dağıttık, sıfır şikayet aldık. İşte Derman Ali Baba da yine bıkmadan, usanmadan onu arayan telefon numarasını bir şekilde telefon numarasına ulaşıp onu arayan herkesle dakikalarca konuşuyor. Her türlü bilgisini bu konuyla ilgili eğer arayan kişi onun uzmanlık alanına giriyorsa, onun rahatsızlığıyla ilgili şifa dağıtabilecek elinde bir ürünü varsa, bir tarifi varsa bıkmadan usanmadan onları telefonda arayan kişilere de anlatan bir kişi. Yani şunu her zaman söylüyorum.
Hayatta sabırlı olan, sabreden insanlar, beklemeyi bilen insanlar her zaman mutluluğu yakalarlar. Hiçbir zaman aceleci olmayacağız. Şimdi Derman Ali Baba'ya ulaşmak isteyen, hatta onunla tanışmak için Safranbolu'ya giden insanlar var. Değerli seyirciler, düşünün, dünyanın dört bir yanından, Japonya'dan gelen hastaları var. Japonya'dan gelen hastaları olduğu gibi Japonya'nın en çok seyredilen, ki daha önceki tanıtımlarda o kanalın adını da vermiştim, televizyonlarından biri, Japonya'nın en çok seyredilen devlet televizyonundan biri gelip Derman Ali Baba'yla Safranbolu'da röportaj bile yapmıştı. Demek ki ünü dünya çapına yayılmış. Hani şöyle bir şeyler diyorlar. Edirne'den Kars'a, uzaydan Mars'a.
Aynen, aynen.
Ben tabii uzaydan Mars demiyorum ama yani artık dünyanın dışında bir gezegen olsa oraya bile yayılacak. Çünkü bir insan yaptığı işi hakkıyla yapıyorsa değerli seyirciler, ona bir alın teri katıyorsa, bir emek katıyorsa zaten o iş zaten iyidir. Bu işin de iyi olduğu her türlü ispatıyla ortada değerli seyirciler. Şimdi Derman Ali Baba'nın şurada bir gerçek var. 1978 senesinde, ben bununla ilgili çok bilgi aktardığım için biraz daha hızlı bir şekilde geçeceğim. 1978 senesinde Türkçe'ye çevrilen Şifalı Otlar ve Bitkiler kitabından Derman Ali Baba çok yararlandı değerli seyirciler. O yıllarda daha genç yaşlarındayken dönemin 80 yaşındaki, 100 yaşındaki büyüklerinin yanına alarak o kitabı da koltuğunun altına koyarak Safranbolu'nun doğasında o kitapta belirtilen kara kalemlerle çizilen siyah beyaz fotoğraflarla, hatta gösterilen kara kalemlerle çizilen ve fotoğraflarla gösterilen o otları, bitkileri araştırıp yanındaki 80 yaşındaki, 100 yaşındaki büyüklerle doğada buldu değerli seyirciler. Onu kendisi fotoğrafladı, kendisi kalemlerle çizdi. Yakın bir zamanda zaten bunları bir kitap olarak da yayınlayacak. Ve yine şuradan bir gerçek söyleyeyim. Belki de Türkiye'ye ilk defa fitoterapi alanında şifalı bitkileri Türkiye'ye tanıştıran, bu işin ilk öncülüğünü yapan kişi de Derman Ali Baba'dır. Ondan sonra bunun gerisi geldi ve önümüzdeki senede tıp fakültelerinde zaten şifalı bitkiler ders olarak da okutulacak. Hayatın böyle bir gerçeği var. Şimdi madem bu kadar önemli bir kaşifatlarımız, bu kadar önemli işlere imza atmış ve yüzlerce binlerce dağıttığı üründen %1 dahi şikayet gelmemişse değerli seyirciler, lafın kısası. Eğer sizde, hatta şöyle demek istiyorum, ekranın içine bakarak eğer sende bel fıtığı, boyun fıtığı, eklem yeri problemi, kireçlenme, romatizma, sırt ağrısı, bacak ağrısı, diz ağrısı, baş ağrısı, migren ağrısı, sinüzit ağrısı ve benzeri aklımıza gelmeyen başka ağrılar da var. Kurtulmak istiyorsun değil mi? Tabii ki istemiyorum demeyeceksin. O zaman daha ne duruyorsun? 0216 490 çift 090'ı arayacaksınız. 0216 490 çift 090'ı arayacaksınız. Kargo, kurye, KDV, ÖTV her şey dahil 69 TL alacaksınız. Kıyameti koparmayacaksınız. Gürültü koparmayacaksınız. Sabredeceksiniz değerli seyirciler. Her şey sabırla olur. Gürültü yapmakla, gürültü kopartmakla hiçbir şey kanıtlanmaz değerli seyirciler. Her şeyi sakin bir şekilde düşünerek ve bekleyerek elde edeceksiniz. 0216 490 çift 090'ı arayacaksınız. Kargo, kurye, KDV, ÖTV her şey dahil 69 TL sizin olacak.
Ve ağrınız kalmayacak.
Peki kalmayacak.
Ve ağrınız kalmayacak.
Şevket Bey, sizin var mı? Bayağıdır hani mukaddesle ilgili bir kopukluk oldu, boşluk oldu. Tanıtımımızı bitirmeden söyleyeceğiniz bir şey.
Yok biz Ali abiyle ve Mukaddes ablayla beraber hala haşır neşir telefonlarımız devam ediyor. Kopma yok. Sadece dediğin gibi senin ilacımız bitti.
Yani değerli seyirciler, tanıtımımızın sonuna gelmişiz.
Yani evet.
Hani dedik ki gürültü yapmakla hiçbir şey elde edilmez diye. Değerli seyirciler, çok kez yalnızca bir yumurta yumurtlayan tavuk sanki bir gök taşı yumurtlamışçasına gıdaklar. Onun için gürültüyle hiçbir şey elde edilmez. Her şey sakinlikle elde edilir. 11. yüzyılda yaşamış İslam Türk düşünürü mutasavvıfımız Mevlana'nın da söylediği gibi sabreden kuş, sabırlı kuş her zaman en iyi uçan kuştur demiş Mevlana. Ben de bu sözle tanıtımı burada noktalıyorum efendim. Ben ERDEM GENÇTÜRK, tekrar buluşabilmek ümidiyle iyi akşamlar diliyorum. Size iyi programlar.
Teşekkür ederim efendim. Sağ olasın.